Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak, hakaik imaniye ve Kur'aniye dair olan imani meselelerde zihnimizi açsın, hak ve hakikati bizlere ilham etsin. Doğruyu isabet ettirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Risale-i Nur'u anlama, fehmetme nimetiyle bizleri nimetlendirsin. Amin. Kaldığımız 28. pencereden devam edeceğiz inşallah. Estaizu billah ve min ayatihi halkus semavati vel ardi. Gökleri ve yeri ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Dillerinizi ve renklerinizi farklı yaratması Allah'ın delillerindendir. Varlığını, birliğini, esmasını, sıfatını, uluhiyetine dair olan delillerinden birisidir. İnne fî zâlike, muhakkak ki bunda le âyâtin lil âlimin. Bu delillerde bilenler için, alimler için, ilim erbabı için, ilim sahipleri için bir kat'iyet vardır. Yani bunlar kat'i birer ayettir, delildir. Şu kainata bakıyoruz. Yine müşahede-i alem dediğimiz Hazreti Üstad gözümüzün önünde cereyan eden yine kainata, hüceyrata, nebatata, hayvanata, yıldızlara hep onları okuyacak. Gözümüzün gördüğü yeri müşahede ederek, gözümüzün görmediği yeri fenler vasıtasıyla, bilim vasıtasıyla, aklın rehberliğinde inşallah yolculukla, tefekkürle yine bizlere hakikate ulaşmaya çalışacağız. Şu kainata bakıyoruz. Görüyoruz ki hüceyrat-ı bedenden tut, ta mecmu aleme şamil bir hikmet ve tanzim var. Yani insanın hücrelerinden tutun siz, bedenini oluşturan hücrelerinden tutun, alemin bütününe kadar, bütün aleme kadar her yeri kuşatan, her yeri ihata eden, çepeçevre saran ne var? Bir hikmet var, bir tanzim var. Şimdi en küçük şeyden en büyük şeye kadar bir hikmet ve tanzim var. Evet, bir hikmet var. Yani en küçük şeyden en büyük şeye, hüceyrat-ı bedenden mecmu aleme kadar bir hikmet var dediğimiz zaman buradaki hikmeti Hazreti Üstadımız birkaç farklı şekilde söylüyor. Bir, diyor ki en küçük şeyden en büyük şeye kadar her yerde maslahatları görürsünüz, faydaları görürsünüz. Maslahat ve faydadan hali hiçbir şey yok diyor. İki, en küçük şeyden en büyük şeye kadar her bir şeyde mahiyetine uygun bir vücudu, bir varoluşu görürsünüz diyor. Üçüncüsü, en küçük şeyden en büyük şeye kadar, bütün aleme kadar her şeyde harikulade bir sanat eseri olarak yaratıldığını görürsünüz diyor. Dördüncüsü, En küçük şeyden en büyük şeye kadar, hüceyrat-ı bedenden mecmu aleme kadar her şeyde en kısa surette, en kısa yoldan, en israfsız şekilde, en münasip bir tarzda, en kullanışlı bir şekilde icat edildiğini sizler görürsünüz. Bunun gibi Hazreti Üstad külliyatta hikmeti görürsünüz, hikmet vardır dediği zaman bu ve buna benzer, daha Hazreti Üstad arttırıyor, bu manaları söylüyor. Gerçekten her şeyde bu manalar var ve her şeyde biz bu tanzimi görüyoruz. Tanzimi zaten gözümüzün önünde. Hatta fert fert, isterseniz bir hücreyi ele alın, isterseniz mecmu alemi ele alın, bu tanzimi görürüz. Bu tanzimin olduğuna en güzel delillerden biri de herhangi bir bilimi, bir ilmi araştırdığımız, gördüğümüz, baktığımız konuyla ilgili o bilim dalını ele alacak olursanız hemen o bilim dalında bir şemanın olduğunu, efendim o incelenen konunun hemen şematik bir hale getirildiğini, fevkalade bir düzen içerisinde olduğunu hemen o pozitif bilim bize ne yapacak? Verecek. Demek hüceyrat-ı bedenden ta mecmu aleme şamil bir hikmet ve tanzim var. Şimdi eğer bir hikmet varsa hakim vardır. Hikmet ilimsiz, iradesiz, kudretsiz olamaz. Tanzim varsa adaletsiz, hikmetsiz, ilimsiz, iradesiz elbette olamaz. Öyleyse diyoruz ki madem hüceyrat-ı bedenden ta mecmu aleme kadar bir hikmet var, öyleyse bu hikmeti koyan hakim bir zat var, alim bir zat var, mürid olan bir zat var, bu tarzda takdir eden bir zat var diyoruz. Madem bir tanzim var, öyleyse bunları tanzim eden bir zat var. Ki bizler en küçücük bir yerde, en küçük bir alanda misafirliğe gittiğimizde veya herhangi bir seyahatte bir yerde düzeni gördüğümüz zaman hatta o düzenden hareket ederek o mekanın hangi amaca hizmet ettiğini de hemen intikal edip bizler anlayabiliyoruz. İşte hüceyrat-ı bedenden mecmu aleme kadar şamil olan bir hikmet var, tanzim var. Dolayısıyla manayı muhalifiyle hareket edecek olursak alemde abesiyet yoktur. Alemde karışıklık, kaos, düzensizlik yoktur. Şimdi Hazreti Üstad hüceyrat-ı bedenden başladığı için burada oraya dönüyoruz. Hüceyrat-ı bedene bakıyoruz. Görüyoruz ki neyle hüceyrat-ı bedene bakıyoruz? Fenlerin gözlüğüyle bakıyoruz. Mikroskopla bakıyoruz. Hüceyrat-ı bedene tıbbın gözüyle bakıyoruz. Görüyoruz ki mesalihi bedeni gören mesalihi bedeni gören ve idare eden birisinin emriyle ve kanunuyla o küçücük hüceyrelerde ehemmiyetli bir tedbir var. Şimdi bakıyoruz biz hüceyratı bedene, bedenin hücrelerine bakıyoruz. Hangi hücreleri olursa olsun hepsinin vazifeleri ayrı ayrı. Gerçekten bedenin bütününün faydasını gözetecek, bedeninin hayatının devam ve bekasını temin edecek bir surette hareket ettiğini görüyoruz. O zaman diyoruz ki madem hücreler insanın bedenini bilmez ve tanımaz, madem hücreler insanın hayatının devam ve bekasını gerektirecek tedbiri alabilecek sıfatlardan mahrumdur. O zaman hüceyrat-ı bedene baktığımızda hücrelerin özellikleriyle hücrelerin yaptığı işler mukayese edildiğinde bu işler bu hücreler tarafından meydana getirilemeyeceği son derece açıktır. O zaman sonuç ne çıkar? Diyoruz ki bedenin bütün faydalarını, devamını, bekasını düşünen, yararlı olan şeyleri bilen, zararlı olan şeyleri bilen, gören, idare eden birisinin emriyle, kanunuyla hareket ediyor. Ve ona göre tedbirler alıyor. İşte bu hüceyratı bedende bedenin her ortamda, her zaman ve zeminde menfaatine, faydasına olacak hareketlere giriştiğini bizler görüyoruz. Mideye nasıl bir kısım rızk iç yağı suretinde iddihar olunup vakti hacette sarf edilir, aynen o küçücük hüceyrelerde de o tasarruf ve iddihar vardır. Evet, midede gelen gıda depolanır, karıştırılır ve sindirilir. Midede depolanma görevi olduğu gibi tüketilemeyen enerjinin de hücrelerde iki şekilde özellikle depolandığını bizler görüyoruz. Şimdi buradan Hazreti Üstad hücrelerden nebatata geçti. Küçükten büyüğe doğru, yani fertten nev'e doğru diyelim. Küçükten büyüğe, dar daireden geniş daireye doğru geçiyor. Nebatata bakıyoruz. Gayet hakimane bir terbiye, bir tedbir görünüyor. Şimdi Hazreti Üstad daha evvelki pencerelerde bir hakikati sizinle paylaşmıştım. Burası tam bir mütekellim, bir imam, bir akaid üstadının tavrıdır. Şimdi bizler kalkıp burada efendim bir doktor gibi veya bir tıp bilgini gibi, tıpta bir otoriter gibi hücrelerin özelliklerini, hücrelerin özelliklerini konuşacak değiliz. Çünkü bizler bu ilimlere mesleğimiz icabı istidradi olarak bakarız. Yani Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine, imana, Kur'an'ın ve imanın esaslarının ispatına temas eden yönlerine bakarız biz. Yani bu hücreler, bu bitkiler Allah'ın varlığına nasıl şehadet eder, nasıl delil olur? Biz delil olma yönüyle inceleriz. Yoksa onun nasıl olduğunu, keyfiyetini, o konunun keyfiyetini biz uzmanlarına havale ediyoruz. İşte burada Hazreti Üstad diyor ki nebatata bakalım, bitkiler alemine bakalım. Şimdi bitkiler alemine baktığımızda hakimane bir terbiye görüyoruz. Çok hikmetli bir terbiye görüyoruz. Yani birincisi bu bitkilerin hayatının devam ve bekası için gerekli bütün ihtiyaçların karşılandığını ve onların hayatını tehdit eden unsurlardan onların muhafaza edildiğini görüyoruz. İşte dünya kurulduğu andan itibaren hala, hala bitkiler varlıklarını devam ettiriyor. Böyle bir terbiye almışlar. Çünkü terbiyenin iki esası vardı. Bir, ihtiyaçları gidermek. İki, zararlı şeylerden onu korumaktı. Hakimane böyle bir terbiye onların üzerine görüyoruz. Başka bir yönden bizim tarafımızdan baktığımızda, yani bitkilerin dışındaki canlılar yönüyle baktığımızda diğer canlıların bütün ihtiyaçlarının, birçok ihtiyaçlarının bitkiler suretiyle karşılandığını görüyoruz. Bitkiler vasıtasıyla karşılandığını görüyoruz. Yani Cenab-ı Hak nebatatı, bitkileri öyle terbiye etmiş ki canlılar hastalandıkta şifalarını, hastalandıkları zaman şifalarını bitkilerde depolanan özellikler, efendim bir takım ilaçlar vasıtasıyla onların özelliklerinden yararlanarak ilaç olabilecek bir şekilde terbiye edilmişler. Efendim diğer canlı, bir kısım canlılara bunlar gıda oluyorlar. Bir kısım canlıların en hayati temel gıdası olan havayı temizliyor. Efendim havanın oksijen miktarının dengelenmesini sağlıyor. Rahmetin inmesine sebep oluyor. Toprakların kaybolmasına engel oluyor gibi gibi gibi. Yani bizler nebatat alemine baktığımızda nebatatın öyle şekilde terbiye edildiğini hem kendilerinin hem kendileri dışındaki canlılar için çok hikmetli bir surette terbiye edildiklerini görüyoruz. Peki sonra çok hakimane bir tedbiri görüyoruz. Cenab-ı Hak bu nebatat alemini fevkalade, kusursuz, mükemmel bir şekilde onları idare ettiğini görüyoruz. Yani onların ihtiyaçlarını nasıl diyelim, şu anda sadece tür olarak ele alsak milyonlarca türü bulunan bitkilerin rızıkları, doğum tarihleri, ölümleri, değişimleri, bütün bilgilerini meyvelerine aktarmalarına varıncaya kadar hiçbir karışıklık olmadan, gecikme olmadan, efendim aşırılık olmadan düzen içerisinde bunların idare edildiklerini bizler görüyoruz. Sonra hayvanata bakıyoruz. Sonra hayvanlar alemine bakıyoruz. Peki burada biz ne görüyoruz? Nihayet derecede kerimane bir terbiye ve iaşe görüyoruz. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim ben. Bu hem bitkiler alemi için olsun hem hayvanlar alemi için olsun. Bir annenin yani 3-4 tane evladı olsa bu evlatlarının her birinin yediği ekmek, efendim yediği peynir, yediği zeytin, yediği bütün gıdalar birbirinden farklı olsa ve farklı farklı zamanlarda, farklı farklı miktarlarda olsa gerçekten bu annenin her çocuğun istediği tarzda onlara o gıdayı vermesi çok zor. İşte ama bir bakıyorsunuz değil 3 tane 5 tane milyarlarca evladı olan veya milyonlarca askeri bulunan bir kumandan bunların yiyeceğini, içeceğini, terhisini, askere alımını, silah eğitimini, her şeylerini karıştırmadan yapıyorsa biz ne deriz? Bu mükemmel bir kumandandır, mükemmel bir annedir deriz. Mucize gösteren bir annedir deriz. Peki bizler nebatat ve hayvanata baktığımızda şu anda 8 milyara yakın tür olduğu söyleniyor. Yani fertlerini bırakın tür olduğu söyleniyor. 8 milyar hayvanın yani varlık türünün doğum tarihleri ayrı, ölüm tarihleri ayrı, doğum yani çoğalma tarihleri ayrı, beslenme şekilleri ayrı, büyüme kriterlerin hepsi ayrı. Bunlara rağmen Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bunları mükemmel bir surette terbiye ediyor, bunları besliyor ve bunları tedbir ediyor Cenab-ı Hak. İşte bizler hayvanlara baktığımızda hayvanların gerçekten çok merhametle terbiye edildiğini görüyoruz. Hem onlara layık, her bir hayvana layık rızkın verildiğini görüyoruz. Yani Cenab-ı Hak ata et, aslana ot yedirmiyor. Aslana et, ata da ot verdiriyor. Yani her bir canlının kendisine münasip bir rızıkla beslendiğini, hayatına lazım olan bütün malzemelerin giderildiğini, onun hayatını tehdit eden zararlardan korunduğunu görüyoruz bizler. Bununla birlikte yine hayvanların kendi dışındaki canlılar için hem gıda olduğunu, hem bu alemi şenlendirdiğini, hem bu alemde birçok menfaatleri bulunduğunu bizler görüyoruz. Özellikle bu modern hayata geçmeden önce hayvanlar insanlar dünyasının hayatının merkezindeydi. Bütün işlerini, özellikle büyük ve ağır işlerini hayvanlar vasıtasıyla görüyorlar. İşte Cenab-ı Hak hem hayvanların kendisini hem diğer canlılar için hayvanları çok müşfik, çok merhametli, rahimane terbiye ediyor. Ve onlara layık bir surette besliyor. Hatta insanları bu gıda konusunda hayvanların hizmetkarı dahi yapıyor. İşte evlerimizdeki kedilere, kuşlara, efendim Bahçemizdeki veya sahip olduğumuz canlılara kim bakıyor? Bizler bakıyoruz. Devam ediyoruz. Kainatın erkan-ı azimesine bakıyoruz. Erkan-ı azimesi büyük unsurlarına, güneşe, toprağa, dağlara, suya, rüzgara, yıldızlara gibi. Kainatın erkan-ı azimesine bakıyoruz. Mühim gayeler için haşmetkârane bir tedbir var. Bir tenvir görüyoruz. Bakınız toprağa. Mesela bu erkan-ı azimesinden birisi topraktır. Mühim gayeler için ne yapıyor? Çok haşmetli bir surette biz bir tedbir görüyoruz, bir idare görüyoruz, bir nizam içerisinde o toprağı döndürdüğünü görüyoruz Cenab-ı Hakk'ın. Bir tenvir görüyoruz. Mesela toprağı Cenab-ı Hak hayatlarla nurlandırıyor. Toprağın içine düşen bütün çekirdekler hayat buluyor. Hayatla toprağı nurlandırıyor. Veya dünyaya bakıyoruz. Cenab-ı Hak güneşle dünyayı nurlandırıyor. Bununla birlikte toprağı da, güneşi de, rüzgarı da, dağları da, denizleri de ne yapıyor Cenab-ı Hak? Tedbir ediyor, onları idare ediyor. Onları yönetiyor. İşte bizler kainatın erkan-ı azimesi dediğimiz büyük unsurlara baktığımız zaman, dünyayı dünya yapan, alemi alem yapan büyük unsurlara baktığımız zaman bunlarda çok haşmetli bir surette bir tedbiri, bir tenviri görüyoruz. İşte Cenab-ı Hak dünyayı düşünün, bu kainatın erkan azimesinden birisi dünya olsun. O dünyayı güneş etrafında döndürerek nurlandırdığını ve o dünyanın içerisinde milyarlarca canlı türünü nasıl yaşattığını, idare ettiğini hep beraber şahit oluyoruz. Alemin mecmuuna bakıyoruz. Bu sefer bütün aleme bakıyoruz. Alemin tamamına bakıyoruz. Burada hemen alemden kastımız şu: Cenab-ı Hakk'ın varlığına şehadet eden bütün her şey, yaratılmış olan her şey. Aleme alem denmesinin sebebi kendisini yaratana delalet etmesi noktasından. Alemin mecmuuna, tamamına, bütün aleme bakıyoruz. Muntazam bir memleket. Alem muntazam bir memleket. Nasıl bir memlekette, bir ülkede bütün devletin kurumları birbiriyle münasebettardır. Halk münasebettardır. Memleket her şeyle birbirine manen bağlıdır. Veya mükemmel bir şehirdir veya bir saray hükmündedir. Hükmünde âli hikmetler, gali gayeler için mükemmel bir tanzimat görünür. Eğer bizler alemin bütününe baktığımızda gerçekten bu alemi ya bir memleket Ya bir şehir ya bir saray hükmünde görebiliriz. Nasıl ki bir memlekette, şehirde ve sarayda çok hikmetler, âli gayeler, yüksek gayeler, değerli gayeler varsa ve bu hikmet ve gayeye münasip tanzimat varsa bu alemin mecmuunda da o var. İşte gök yıldızlarıyla, meteorlarıyla, güneşleriyle beraber, yer bütün canlılarıyla beraber. Atmosfer havasıyla, rüzgarıyla, bulutlarıyla, şimşekleriyle, yıldırımlarıyla beraber, işte denizler bütün canlılarıyla beraber. İşte dünyanın ya alemin ilk oluşumundan bugüne varıncaya kadar. Her şey muntazam bir memleket, bir şehir, bir saray gibi her yerde fevkalade hikmetler görüyoruz. Yani her yerde, alemin her bucağında, her köşesinde menfaatler, maslahatlar var. Eğer ben o menfaat ve maslahatı bilemiyorsam o benim eksikliğimden. Veya alemin her bir köşesinde mahiyetine uygun bir yaratılış var. Veya alemin her bir köşesi, alemin tamamında bir sanat eseri olma özelliği var. Harikulade mükemmel bir sanat eseri olma özelliği var. En kısa, en selametli, en iktisatlı, en israfsız bir surette yaratıldığını, en kullanışlı bir şekilde yaratıldığını görüyoruz. Zaten alemin mecmuna baktığımızda bu mükemmel tanzimatı, âli hikmetler ve gali gayeler için bu olan mükemmel tanzimatı, düzeni nereden görüyoruz? Bilimden görüyoruz. Pozitif bilimler alemin gerçekten çok yüksek hikmetler ve gayeler için yaratıldığını bize gösteriyor. 32. sözün birinci mevkifindeki üç mevkiftir bu. 32. söz. Birinci mevkifinde zerrelerden, atomlardan ta yıldızlara kadar böyle temel türlerde, nevde Hazreti Üstad Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, şirke yer olmadığını ispat eden bir risaledir. 32. sözün birinci mevkifinde izah ve ispat edildiği üzere bir zerreden tut ta yıldızlara kadar zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Niye şirke yer yok? İhtiyaç yok. Hiçbir şekilde ihtiyaç yok. Cenab-ı Hak nizamıyla, intizamıyla, sanatıyla, hılkatiyle, hüsnüyle, her şeyle alemi öyle bir şekilde yaratmış ki şirke hiçbir surette yer bırakmamış. Yani bir şerik, ya işte ben de ortak olacağım, ben de sahip olacağım demeye kalksa hayır, küçücük bir yer yok. Zerrede de şirke yer yok, yıldızlarda da şirke yer yok. Öyle birbirlerine manen münasebettardırlar ki bütün yıldızları musahhar etmeyen ve elinde tutmayan bir zerreye rububiyetini dinlettiremez. Çünkü alemde rububiyet itibarıyla zerre bütün yıldızlarla irtibatlıdır. Düşününüz, benim küçücük gözüm bu eşyayı görebilmesi için, bu eşyayı tanımlayabilmesi için güneşin gökyüzünde parlaması gerekiyor. Eğer güneş parlamazsa Eğer güneş ışığını dünyamızın üzerine düşürmezse, Cenab-ı Hak o vazifeyi ona vermeseydi, ışık denilen bir şey olmasaydı ben eşyanın ne olduğunu, hatta ne olduğunu bilmezdim, hatta varlığından dahi haberdar olmazdım. İşte benim gözümü yaratan, benim gözümün görmesi için gerekli olan ışığı da, eşyayı da, güzellikleri de yaratan aynı zattır. Çünkü benim gözüm güneşten ilgisiz kalamaz. Ondan lakayt bir vaziyette duramaz. Onunla münasebeti var. İşte bütün yıldızları musahhar etmeyen, elinde tutmayan, kudret elinde tutmayan, idaresi altında tutmayan bir zat bir zerre rububiyetini dinlettiremez. Yani ben senin Rabbinim, ben senin sahibinim, ben senin malikinim, ben senin mutasarrıfınım, ben senin idare edicinim, ben senin sultanınım, ben senin ihtiyaçlarını gideren zatım, ben senin devamını ve bekanı tehdit eden bütün zararlardan seni koruyan, hıfzeden, muhafaza eden zatım diye iddia edemez. Çünkü kainat zincirin halkaları gibi her bir şey her şeyle ilgilidir. Her şeyle münasebettardır. Siz birini çekemezsiniz. Kısacası alemin mecmuunda birbirinden bağımsız, yalnız başına yaşayan, hiçbir şekilde, hiçbir şeyle ilgisiz olmayan tek bir mevcut yok. Her şey her şeyle ilgili. İşte küçücük bir tohumu küçücük bir saksıdan çıkması için dünyanın güneş etrafında dönmesi gerekir. Dünyanın kendi etrafında dönmesi gerekir. İşte bulutlardan rahmetin inmesi gerekir. Bir zerre hakiki Rab olmak için bütün yıldızlara sahip olmak lazım. Hem 32. sözün ikinci mevkifinde izah ve ispat edildiği üzere semavatın halk ve tesviyesine muktedir olmayan, bu sefer ikinci mevkifinde de Hazreti Üstad yıldızlardan hareket ederek ta insanın diline kadar, rengine kadar iniyor. Semavatın halk ve tesviyesine muktedir olamayan, gökleri yaratamayan, onu tesviye edemeyen, düzene sokamayan, göklere yıldızları, meteorları, bütün gök hadiselerini, olaylarını orada gerçekleştiremeyen bir zat, beşerin simasındaki teşahhusu yapamaz. Hele hele insan kainatın küçük bir numunesi, bir örneği, bir fihristi olması hasebiyle insanın şu yüzündeki farklılığı hiçbir surette yapamaz. Yani gökteki yıldızları tanzim edemeyen şu yüzü yapamaz. Çünkü şu yüzü yapabilmek için bütün kainatı bilmek lazım. Şu yüzdeki canlılığı, şu yüzdeki duyu organlarını, efendim şu yüzdeki bir yüzdeki renge varıncaya kadar o her şeyi yaratabilmenin yolu bütün alemi tesviye etmek, yaratmaktan geçiyor. Demek bütün semavatın Rabbi olmayan bir tek insanın simasındaki alameti farika olan nakş-ı simavi yapamaz. Mesela benim şu yüzümde Gözüm var. Ama gözümün görmesi için yüzümü yaptığını iddia eden bir zat yüzümdeki şu gözüm için güneşi gökyüzüne çakması lazım. Ve onu o düzende gözüme zarar vermeyecek şekilde onu oraya tesviye etmesi lazım. Orada tesviye etmesi lazım. İşte şu yüzümdeki ağzı yaratan, ağzı yarattığını iddia eden birisi varsa o zaman diyeceğiz ki siz havayı da yaratmanız lazım. Efendim kelimeleri de icat etmeniz, yaratmanız lazım. Ta ki bu kelimeler hava vasıtasıyla işiten varlıkları yaratıp o işiten varlıklar tarafından duyulsun. Ve bütün insanları, bütün beşeriyeti, bütün hayvanları, bütün canlıları bilmeyen şu benim simamı onlardan farklı yaratamaz. Karıştırır. Öyleyse bütün mevcudat, ahiret dahil olmak üzere her şey onun nazarında olmazsa, onun huzurunda hazır bulunmazsa beni onlardan farklı bir surette icat edemez. İşte kainat kadar büyük bir pencere ki onunla bakılsa. Estaizu billah, Allahu haliku külli şey. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Ve huve ala külli şeyin vekil. Ve o her şeye vekildir. Lehu mekalidus semavati vel ard. Lehu mekalidus semavati vel ard. Göklerin ve yerin anahtarları onun elindedir. Ayetleri büyük harflerle kainat sahifelerinde yazılı olduğu akıl gözüyle görülecek. Evet, bir parça aklını kullanan bunları görecek. Öyleyse görmeyenin, bu hakikati görmeyenin ya aklı yok, ya kalbi yok veya insan suretinde bir hayvandır. Aklının olmaması, yani kullanmamasından dolayı, basiretinin kapalı olmasından dolayı veya insan suretinde bir hayvan olmasından dolayı bu hakikatleri görmüyor. Onun görmemesi bu hakikatlerin olmadığı anlamına gelmez. Evet, burada Hazreti Üstad dikkat ederseniz 3 tane ayeti kerimeyi tefsir etti. Burada ayeti kerimelerin ölçüleriyle, dürbünüyle hakikate baktı. Ayet neyi ifade ettiyse o nazarı gözüne taktı. İman gözlüğüyle aleme bakınca alemin her yerinde bir nizam, bir intizam, bir iaşe, bir hikmet, bir tanzim olduğunu, bir maslahat, bir fayda gözetildiğini görüyoruz. O zaman bu imana sahip bir insan aleme bu anlamla baktığı zaman yalnızlık derdinden kurtulur. Kainatın anlamsızlığından kurtulmuş olur. Kainat ve içindekilerle her bir şey bir anlam kazanır. İşte biz kainata, kainatın yaratıcısı tarafından baktığımızda, iman gözüyle Allah namına baktığımızda bütün canlılar, her şey bir anlam kazanır.
Her şeyin bir yeri var, bir değeri var, anlamı var ve bir vazifesi var. Ve onun bir sahibi var. O zaman alemde tesadüfün olmadığını, başıboşluğun olmadığını, üstün körülüğün olmadığını, lakaytlığın olmadığını ve bütün kainatın dizginlerini elinde tutan bir zatın var olduğunu biliriz. Peki bu zatın var olduğunu bilirsek ne olur? İşte böyle bir zata sığınırız, ona göre dua ederiz. Kime dua ettiğimizi, kimden istediğimizin farkına varırız. O zaman şunu diyebiliriz. Böyle bir zatın varlığından haberdar olan insan şunu der. Önüme çıkan engeli aşamayacak kudret, yani Cenab-ı Hakk'ın aşamayacağı bir engel yok. Çözemeyeceği bir problem yok. Şifasını veremeyeceği bir dert yok. Her maraza bir şifa, her musibeti, her engeli aşacak kudrete, iradeye, ilme sahip bir zat var. Madem böyle bir zat, niçin ümitsizliğe düşeyim? Neden düştüğüm yerde kalayım? Niçin ben bir daha kalkmayayım? Elbette kalkacağız. Onun için bu pencere bize bütün kainatı fertleriyle, nevleriyle beraber tedbir eden, hakim olan bir zatı gösterir ki öyle bir zata noktayı istinad edelim, noktayı istimdat edelim. Cenab-ı Hak bir sonraki pencerede görüşmek üzere. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.